Liste yüze hoş geldiniz. Sivilceler her zaman ortaya çıkabilir ve her yaşta herkes için tamamen doğal bir döngüdür. Vücudunuzun her yerinde ortaya çıkabilir ve birçok farklı form ve şekilde görülebilirler. Cildi yatıştırmak için çeşitli doğal yollar vardır ve bu yollar sayesinde sivilcelerinizden tamamen kurtulabilirsiniz. Peki nedir bu yollar? Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Gelin bu yollara birlikte bakalım. bir. Buz. Buz, kızarıklığı azaltarak sivilcenin iyileşmesine yardımcı olur ve bu da sivilcenin daha az görünür görünmesini sağlar. Sivilcenin üzerine buz koymak kist gibi ağrılıysa da yardımcı olabilir. Günlük cilt rutininize bağlı olarak sabah ve akşam, hatta günde birkaç kez uygulayabilirsiniz. Çok sayıda sivilceniz varsa daha büyük bir buz küpü kullanın. Nasıl kullanılır? Sivilcelerinizi ılık suyla nazikçe temizleyin. Bir dakikalık sürelerle sivilcenin üzerine sarılı bir buz küpü koyun. Tekrar uygulamadan önce birkaç dakika bekleyin çünkü bu doku rahatsızlığını önleyecektir. En iyi yanı hiç buzunuz olmasa bile bir torba donmuş sebze kullanabilirsiniz. iki. Jojoba yağı. Jojoba yağı Kuzey Meksika gibi kuru yerlerde yetişen bir ağaçtan gelir ve insanlarda tıbbi amaçlar için kullanırlar. Zengin vitaminler ve minerallerle dolu cilt nemlendirme söz konusu olduğunda sadece işini yapan ve enfeksiyonla savaşmak için de kullanılan zengin bir içeriktir. Nasıl kullanılır? Parmaklarınıza az miktarda yağ koyun. Nazikçe yüzünüze sürün. üç. Ezilmiş aspirin. Aspirin eski Mısırlıların bir anti-inflamatuar yöntem olarak kullandığı salisilik asit içeren doğal bazlı bir ilaçtır. Bu anti-inflamatuar ilaç sivilcelerin ağrılı kistler haline geldiklerinde neden olabileceği kızarıklık ve şişmeye yardımcı olur. Bu doğal aspirin stratejisi yalnızca sivilceler daha ciddiyse, yani çok ağrılı hale geliyorsa kullanılmalıdır. Nasıl kullanılır? Aspirini toz haline getirin ve ılık suyla karıştırın. İlk adımı tamamladığınızda iltihabı azaltmak için karışımı doğrudan sivilcenin üzerine koyun. Bu sivilce sonrası ağrının tedavisine yardımcı olacaktır. dört. Keten tohumu yağı. Keten tohumu yağı cildin şişmesini, kuruluğunu ve tahrişi azaltmak için mükemmel olan alfa linoleik adı verilen bir omega üç yağ asidi taşır. Bu cildinizi nemli tutar, cilt hücrelerini tazeler ve doğal cilt tonunuzu eşitler. Nasıl kullanılır? Parmağınıza bir damla keten tohumu yağı koyun. Cildinizin rahatsız olan bölgesine uygulayın, karıştırın. beş. Salatalık. Salatalık C vitamini ve folik asit gibi besinler açısından çok zengindir. Ayrıca cildiniz için nemlendirici ve yatıştırıcıdır. Bu da bir yüz maskesi oluşturmak ve iltihabı azaltmak için mükemmel oldukları anlamına gelir. Nasıl kullanılır? Küçük bir salatalık ve bir bardak yulaf ezmesini karıştırın. Bu karışımı da bir çay kaşığı yoğurtla karıştırın. Yüze yerleştirin. otuz dakika bekleyin. Yüzünüzü yıkayın. altı. Biberiye yağı. Biberiye eskiden düzenli olarak kullanılan bir içerikti. Mısırlılar bazen onu ibadet için, Yunan öğrenciler ise Hafızalarını güçlendirmek için kullanırlardı. Biberiye, kalsiyum, B altı vitamini ve demir gibi sağlıklı tomurcuklarla doludur. Yağın kendisi cildin parlamasını sağlamak için iyidir ve sivilcelerin neden olduğu ağrı ve iltihabı azaltır. Eğer parlayan bir cilde sahip olmak istiyorsanız o zaman bu sizin doğal çözümünüz. Çünkü antioksidan özelliğine de sahip. Nasıl kullanılır? iki yemek kaşığı yeşil kil ve bir yemek kaşığı aloe verayı karıştırın. Biberiye yağı, çay ağacı yağı ve limon esansiyel yağından iki damla ekleyin. Hepsini iyice karıştırın, yüzünüze sürün ve beş on dakika kadar bekletin ve hemen ardından soğuk suyla yıkayın ve bunu haftada bir tekrarlayın. Sivilcelerinizi tedavi ederken siz hangi doğal yolları deniyorsunuz? Bize yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.